Yakınlaştır.
Aynen o. Ay. Küçücük sizi.
<laughs>
Gel seni de götürelim. Tamam.
Aa, çıktı orada. Heh.
Ay çok küçük.
Kutuları yan yana koyacağım da dengede durmuyorlar. Ne yapabiliriz?
Hallederim. Bir türlü vuramadım botuna ki.
Oldu.
Evet.
Güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Bu sefer pufu getirdik.
<laughs> Bu sefer unutmadım onu.
<laughs>
Yaslanacak yerini buldun.
Evet. İstersen yer değiştiririz.
Yok, gerek yok.
Buraya atlar da geliyor demek ki.
He, dışkıları var.
Şu küçük parmağım yukarıda duruyor <laughs> yaparken.
<laughs>
Azıcık sen de yardım etsen. Küçük parmak.
Ne yapayım? Ha, bana mı? Bana diyorsun sandım. Bakayım mı? Ah.
O tamam aslında.
Sıcak.
<laughs> Bu da tamam. Bunun içine sen koy.
Tamam, koyayım.
Hı.
Oh. Güzel görünüyor.
Katlayacağız değil mi bunu?
Hı hı.
Yeterli mi?
Yeterli.
İyi mi böyle?
Evet, ortaya al onu. Bunu da yapayım. Bu kadarcık kaldı. Bunu ekleyeyim mi?
Ekle ekle. Ne olacak?
Veririz hayvanlara.
İyi, nasıl istersen.
Bu bol kıymalı oldu, bunu sen ye. <laughs>
Tamam, o benim. Afiyet olsun.
Teşekkürler sana da. Sıcak mı?
Yok. <laughs> Harika olmuş.
Sen her şeyi beğeniyorsun sen. <laughs>
Et olduğu sürece her şeyi beğenirim.
Yavaş ye.
Çay suyumuz kaynayana kadar biraz dolaşalım mı dışarıda?
Ne olur. Cırcır böceği var.
Hmm, işi görünce ötüyorum herhalde.
Aşkım, biraz ortadan yürür müsün?
Hı. Gel.
Ay, çok altındaki toprak çok cıvık.
Tamam. Ha, gel gel gel.
Evimize geldik.
Evet. Orman huzur veriyor gece insana.
Günaydın.
Günaydın. Çok uyumuşuz ya.
Evet, bugün bayağı uyuduk. Bugün hava rüzgarlı.
Evet öyle. Gece de biraz şiddetliydi.
Çadıra vurdu değil mi? <laughs>
He, arada şey yaptı, sarstı öyle.
Uy. Dur.
Uy.
Heh, tamam.
Çay uzatır mısın bir tanem? Su kaynadı.
Uzatayım.
Ben alayım mı?
Hı?
Kavrayayım mı?
En tehlikeli şey sıçraması.
<laughs>
<laughs> Oldu mu?
Az kaldı. Bunu alır mısın? Nereye yaklaşacağım?
Çok güzel. Dur da çekeyim.
Benden çek.